Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ömer, ben Ömer.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Burak. Sizlerle bugün Sccor Star oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Evet. Hoş bulduk abi.
Hemen Ömer maçı alalım. Arkadaşlar bilirsiniz bazılarınız. Buradan turnuvaya giriyoruz arkadaşlar. Oyun turnuvaya giriyoruz.
Ben beşinci seviye adama karşıyım, sıçtı.
Böyle. Şimdi sonra mini oyunlardan paket ve para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oyun arkadaşını onu yapamayız tabi.
Foul yaptı salak gibi.
Mağazadan girip top alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle.
Evet abi, oyun öyle bir şey.
Sonra şuradan kadronuzun da kadronuzu da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da liginize bakıyorsunuz.
Oyunda bedava.
Evet, bire, şimdi birebir oyna diyoruz. Bu arada bir bağlantı sıkıntısı oldu arkadaşlar. Yani bu bağlantı sıkıntısı olabilir.
Oyun ya, çünkü şey e, internette de benim benim kaleci sapık çıktı.
İnternette. Tamam arkadaşlar, buradan liglere gidiyorsunuz. Ve biz Brezilya'ya gidiyoruz ucuz diye. <laughs> bin liraya ulaştım neredeyse. beşinci seviyeyim arkadaşlar. Ömer'se.
dört.
Bizim sen Guest.
Oyuna ben daha dün başladım.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Böyle topu atıyorsunuz. Gidiyor top böyle.
Arkadaşlar oyun gayet de güzel. Ben de öneriyorum.
Evet. Ben annem annem telefonuna yüklemiş. Ben de tuttum oyunu, beğendim. Yükleyeyim dedim. Çok güzeldi. Gerçekten arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz da biz ayarlayamadık o işi. Yoksa oynayacaktık. Gerçekten güzel. Böyle topları seçebiliyorsunuz karakterlerinizi. İki olan kazanıyor. Şuradan arkadaşınızla mesajlaşabiliyoruz. Bu şanslı kurtarış.
Kazı kazan oynayarak kazı kazan mıdır nedir öyle bir şey.
Ha, kazı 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 yapıyorsun değil mi?
Aynen. Paket patlatarak para kazanıyorsun ve aynı zamanda şey e, sürp sürpriz sürpriz buluyorsun.
Aynen.
Koleksiyonlarda e, en iyi taşlardan birkaç tanesi çıkıyor.
Çok hatalı bir atış yap.
En nadirlerden falan. Oyunun anlamı maç yapıp para kazanmak falan filan.
Aynen falanından filanından diyorsun.
Gayet de eğlenceli bir oyun. Ben bunu Baran diye bir abim var, ondan görmüştüm. Ona da buradan selam vereyim. Bu oyunu görmüştüm yani.
Bu arada abi stres atıyor ve gerçekten çok eğlenceli. Bu arada bugün sevgililer günü.
Evet abi. <laughs> Evet sevgililer günü.
Açıkçası benim sevgilim yok.
Allahu Ekber.
Daha çok küçüğüm.
Küçük.
Velet.
Oho. Oha, benim adamlar tam bir sapık.
Adam bağlantı problemi yaşıyor be. Tamam şimdi.
Bol şans.
Abi adam atacak gibi duruyor. Hadi atamaz atamaz.
Hasik.
Tamam tamam tamam. Has seed dedim. Tamam söylemedim.
<laughs>
Seed, seed'sini söyledim.
Hadi.
Gol yedim.
İşim nasıl girmiyor ya? Şimdi atıyorum beyler.
Aa.
Abiniz Joey. Nasıl kaç? Abi top burada. Bak ben buraya atamıyorum yani, o kadar kazmayım ki.
<laughs> Kazmaymışsın vallahi ya. Hadi be.
Adam bir de kendi kalesine atsın.
Benim adam olmasa goldü.
Top kesti. Senin adam olmasa gol. Vay be. E bu arada şuradan kadronuzu ayarlıyorsunuz. Bakın şuradan. Ben şuna şunu kullanıyorum.
Sik si si sik ya ay kay kaybettim ya.
Ne yapalım kardeşim? Kaderinde değilmiş.
Gol!
Öyle bir koydum ki adama.
Öf tamam arkadaşlar bir kez daha oynuyoruz.
Allah Ekber.
Aa, bu küçük çocukmuş lan.
Bakayım abi.
Velet.
V T karşı biliyor musun ya? V T'de yenilmişsen artık ayıp yani. Ayıp ayıp.
Gol yaptım.
Ay V T faul yapıyor ya. Faul oynamayı biliyor musun? Faulle oynamaz, klasını gösteriyor. Çok güzel top önüme düştü ama kesin.
Hadi be. Az kalsın gol atıyordum ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. O ayı gibi gülüyorsunuz.
Hayvan.
Hayvan piri. Hayvan piri. Abi hatırladın mı? Hayvan piri. Yedim golü.
Ne yapıyor bu salak gibi ya?
Yedim golü. El Fatiha'ya okuyorum.
Kadro ayarlamaya çalışıyor sanki.
Okuyorum. Ne yapalım Allah abi. Faul yiyeceğim. Yemedim. Düşünmüştüm. Allahu Ekber.
Akıllı çünkü. Gol! Büyüklerine saygılı ol.
Kanka. Kanka bir sıfır. Yeni, yeni bir bir.
Harika şut attı.
Bilikose Pantinşon Sinkan Kelaskas. Ben ne diyorum ya? Abi heyecandan insan sözlerini yanlış söyleyebiliyor, biliyor muydunuz?
Gol kazandım.
Abi gol be.
Bu ne lan? Kapat.
Beş dakikadır maçtayız be.
Oynama zaten.
Önüme açtı be topu. Kaleci sapıklık yaptı be.
Mağazada ünlem var.
Hop.
Arkadaşlar mağazaya girip böyle ünlemleri falan bakıyorsunuz. Standartta ünlem varmış. Hmm. İşte buradan taşları falan filan alıyorsunuz. Benim koleksiyon. Koleksiyonda şey paket patlattığınızda çıkan şeyler e, gözüküyor. Onları tamamladığınız zaman sizin oluyor. Bak mesela bende Rey Mysterio kafası bile çıktı.
Evet abi.
Severim.
Gol. Bakayım. Bakayım Remsler kafası nerede?
Yani Rey Mysterio kafasına benzer bir kafa istersen göstereyim.
Nerede?
Koleksiyon.
Arkadaşlar şimdi ben maçı kazandım. Mağazaya giriyoruz. Mağazada ne yapıyoruz?
üç yüz liraya düşmüş lan.
Formasyon, sevgililer günü.
Burak gülen şey üç yüz liraya düşmüş, çok az.
Sevgililer günü fırsatı var. Küçük oyunlar var. Takımlara giriyorum. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar benim aslanlar var. Aslan gibi. Ben zaten Galatasaraylıyım.
Arkadaşlar burada şeyler var.
Sevgililer günü özel fırsat neymiş bakayım.
Ee,
Hemen alayım mı kanka?
kol.
Kanka sevgililer günü özel fırsat var.
Ay boş.
Şimdi ben paket açmak istiyorum.
Evet abi ben de paket istiyorum.
Yine oyunlar. Döndürelim mi, sürpriz paket mi yapalım, kazım yapalım?
Sürpriz kapı kapıya
Tamam sen tıkla.
aldım bir tane. Nasıl yetmiyor?
Sürpriz paket yapalım.
Kaç lira o? yüz doksan beş liraymış.
Abi. Abi kazım yapsak.
otuz lira.
Buradan turnuvaya gidiyorsunuz. Burada paranız var. Sevgili bak şöyle
Paket. Ben paket patlatıyorum şu an. Oh, boom boom.
profilinize bakıyorsunuz.
Aa bu ne?
Yine oyunlara gir.
Esparam arttı. Takım parçalam da var. Oho yeni bir şey daha geldi.
Abi paket nasıl açıyordun? Paketleri açamıyorum. Bir tane verecek miyiz?
Ee,
Sende kaç tane şifre var? Ben vermem.
ben şey.
Ben vermem. Bakalım ya bu döndürüyor da.
Hop. Bedavaya geldi. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ya yüz elli lira lan. Neyse bin liram oldu tam.
Niye ben çeviremiyorum kanka?
Çünkü yetmiyor. Şey ve almadın sen onu.
Doğru. Şimdi ben maç daha yapayım.
Şimdi biz bir maç yapıyoruz. Mark ekiplere karşıyım.
Vallahi bak. Ya bu abi bana böyle bir şey çıktı.
elli liramı ortaya koyuyorum. Hı. Oo, amcam güçlü çıktı. Nadir koleksiyonu tamamlamış balına.
Bakayım kanka. Amcam güçlü. Ay abi.
On level beş. Kesin kaybedeceğim ha.
Altıncı level karşıyım.
Ben de beş.
Ey. Adam çok tecrübeli oynuyor beyler, gördüğünüz gibi.
Bu adam da bayağı tecrübeli. Sık. Ya sapık.
Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Ayı gibi güleceğiz.
<laughs> Gibi.
Abi ne yapıyorsun sen hacı ya?
Abi hadi be.
Ortama sıkıştırma beni.
Arkadaşlar bunda sapık diye bir kadro var. Bence de sapık.
Ayı gibi gülüyorsunuz. O yüzden başlayalım.
Arkadaşlar dedemiz yüzünü
Aa, abi nasıl yedim? Gelmeseydiler ya, yememiştim golü. Yedim işte. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
ayı gibi gülüyorsunuz.
Deliler ya. Keşke. Adam nasıl atıyor? Bana baksana adamdaki ya. Gümrük parası.
Abi o ne?
<laughs>
Ee,
Abi videonun adı gümrük parası mı ne koysa?
bilmem.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya bu. Yedim golü. Kaleci sapık çıktı.
Ayı gibi gülüyorsunuz.
Evet.
Parayı ne yapacağım ben? Bu beş lirayı ne yapacağım ya?
Margarin almaya gideceğim.
Margarinden nefret ediyorum.
Nesi var? Bırak öyle. Abi.
Adam çok klas klasını koydu adam var ya.
Nasıl ya? Ay kalemde büyük tehlike var. Kalemin ağzını sıkıştırmayın la. Arkadaşlar benim çok tavsiye ederim. Adamın önüne top açtı. Allah rahmet eylesin. Yedik. Yemedi atamadı. Yemedi atamadı. Mahmut'u Flash. Ay mamma.
Mama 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 maç hala sıfır sıfır.
Senin mi?
Ha.
Benim bir sıfır yeniliyorum abi. <laughs>
Hadi bir top. Kaleci sapık.
Abi neresi kaleci?
Benim kalecim sapık. Dış, şey ileri çıktı.
Yine mi?
Salak atamadı.
<gasps> Abi ne yapayım? Bana fikir gözler göster.
Benim karşı oğlum adamın taşları çok iyi ya.
Oğlum altıncı seviye adam. Önü açıldı.
Bu da beş.
Al attı.
Bok gibi attın topu. Şur şuradan sıvışarak atabilirim belki ama.
dokuz yüz doksan liraya düşürdü.
O izin vermez ki. Hmm, bir şey düşünsek şöyle. Ası.
Arkadaşlar oyna deyince arkadaşlar Face'e giriyor. Face'den ayarlayacaksınız. Kazı yapayım bari.
Bizim face'imiz yok. Ben face açmayı da zaten istemiyorum.
Abi hep kazı da sıkıntı veriyor bu ya.
on dolar vermedin. Dolar vereceksin.
Neden vereyim?
Anca öyle kazı yapabilirsin.
Ya bir tane daha.
Çılgın. Yes, kaleye adam soktum da çıkar çıktı hemen.
Son bir kez yapıyorum arkadaşlar.
Kendi kaleme gol atacağım yanlışlıkla şimdi ben. Yes, kurtardım topu.
Adamın, adamın kalecisi sekiz bilen arkadaşlar.
Kaleci sapık. Benim de bayağı güçlü adam ha. Beyblade'e benziyor yanları. Hatırladım şimdi, aklıma geldi. Gol yedim ya.
Yenildin mi? Yenildin mi?
bir sıfır. Neden oyunda acaba iki gol yiyince bitiyor ya?
Saçma.
Orası biraz saçma olmuş ama oyunu seviyorum.
Abi nasıl atıyorsun yandan ya?
Yandan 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 yandan. Allahu Ekber. Tamam, kurtardım.
Oho biz bittik abi ya.
Gol! Öyle güzel gol yok ya.
Adam benden fazla paranın bir şey. Gol!
Sapık kaleci.
İşte budur be.
Benim kaleci çok sapık biliyor musun Burak?
Hemen kop hemen beni kopyaladı, yandan çalıştı. Vay vay. Vay kopyacı var. Pislik pislik.
Pislik herif.
Sonunda yiyeceğim ama ha ben.
Gol attı bana. <laughs> Atamadı.
Ay bu arada on dört.
Vallahi adam şanssız.
Ben on dört dakikaya girdim bu arada.
Ben de on üçe.
Nasıl oluyor?
Şu maç bitsin, ben videoyu bitireceğim.
Aynen ama on beş dakikayı geçme video ben hatırlatayım. Bunu koyup bitireyim mi videoyu? <gasps> Bunu koyup bitiriyorum.